Bu derste Maya'daki primitiflerden bahsedeceğim. Maya'daki primitiflere ulaşmak için şuradaki kısa yolları kullanabiliyorsunuz. Örneğin şuradaki kübü sahneye çağıracağım. Bu kübün ben ayarlarıyla oynamak istiyorsam, hani base versiyon tutmak istemiyorsam şuradaki Channel Box Layer Editor'daki history'sinden gelip bu ayarlarıyla oynayabiliyorum. Örneğin burada genişlik, yükseklik, derinlik gibi ayarlarıyla doğrudan oynayabiliyorum. Veya Subdivision ayarlarıyla oynayabiliyorum gibi. Bu ayarlara ulaşmak için başka bir yoluysa aslında şuraya gelmeden T'ye basıp yine aynı ayarları buradan da çıkartabiliyorsunuz. Ben T ile aslında basıp bu şekilde oynamayı çok daha rahat ve kolay buluyorum. Buradaki ayarları oynamak için bu arada üzerine mouse tuşuna gelip basılı tutup sol tuşla şöyle mouse'unuzu hareket ettirerek oynayabiliyorsunuz gayet kolay bir şekilde. Bunu biraz daha hani böyle daha dikkatli bir şekilde daha yavaş yavaş artmasını istiyorsanız şuradaki pasta dilimiyle oynayabiliyorsunuz. Pasta dilimi gibi bir ikon var gördüğünüz gibi. Ona bastığınız zaman böyle doluyor. Örneğin şuradaki en az seviyeye getirirsem bunu arttırdığım zaman gördüğünüz gibi böyle milimetrik bir şekilde oynuyor. Biraz daha yüksek olmasını istiyorsam artırıyorum gibi. Bunu çeşitli zamanlarda, çeşitli hallerde değiştirmeniz gerekebiliyor. İşinize yarar bir tool oluyor genelde. Bunu şimdilik sileceğim. Bu primitifleri çağırmanın başka bir yoluysa aslında sahnede Shift ve sağ tıkı mouse'un sağ tıkına aynı anda basıp çağırmak. Buradan da böyle bu şekilde çağırıp hemen oynayabiliyorsunuz. Örneğin buradan bir tane silindir çağıralım bu sefer. Silindirin ayarlarıyla oynayalım böyle. Biraz büyütelim. Yüksekliğini artıralım. Biraz subdivision vereceğim. Buradaki hepsini örneğin böyle şurayı artırıp kapatabiliyorsunuz. Veya şurada yeni edge loop'lar ekleyebiliyorsunuz gibi. Burada ekstra ayarlar da var. Örneğin bu kısmı yuvarlak mı olsun veya böyle düz mü olsun gibi. Örneğin şuradan on off yapıp bu şekilde farklı şekillerde verebiliyorsunuz. Bunun dışında bir de gridimi açacağım daha iyi anlamanız için. Interactive Creation dediğimiz bir şey var. Bu ilk baştaki özellikleri kendi belirtmemizi sağlıyor. Buradan Create menüsüne gelip Polygon Primitives deyip Interactive Creation'ı açmanız gerekiyor. Bunu açtıktan sonra sahneye bir tane obje çağırdığınız zaman, örneğin küp olsun bu. Bu şekilde kendiniz çizip ayarlarıyla da bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Bu da model eklemenin başka bir yöntemi. Ama ben genelde bunu kullanmayı çok sevmiyorum. Kullanmayı seven insanlar da var. Bunu da göstermek istedim. Bundan dolayı ben şimdilik bunu kapatacağım. Dediğim gibi Create Polygon Primitives Interactive Creation'ı açmanız gerekiyor.